Ateş çemberlerinden geçip cihana meydan okuyan yorgun ama umutlu bir millet. Söz konusu bayrak olunca akan suları durduran, imkanları zorlayıp biz de varız diye yola revan olan bir irade. İnançla çıkılan yolculuklar, gururla dünyayı selamlayan bir ülke. Yolları, yılları birbirine ekleyip göğsümüzü kabartan şampiyonluk hikayeleri. Her geçen gün daha güçlü, her geçen gün daha da ileri. Maziyi burada omuzluyor, atiye burada koşuyoruz. Dünden bugüne değişmeyen umutla evde, çarşıda, nöbette ve tarlada baktığımız yer bir ve bir atıyor kalbimiz. Yüz yıl sonra aynı ruhla yeniden Paris'teyiz. Paris iki bin yirmi dört yolunda Team Türkiye'ye başarılar dileriz. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı.